İsa gel bak. Buradan şu bekle dur. Bir geri çık biraz geri çık.
Kanka yapamam yap.
Hıp yaptım.
Ben yapamam.
Sen yap dene. Dene dene dene. Hadi Allah için nasıl?
Deneyeyim mi lan?
Zaten şeydeyiz.
Ananım.
Şuradan geçeceksin. Şuradan ha. <laughs> İzliyorum bak. Şuradan geliyorsun kanka. Aa, dur dur pardon yanlış oldu.
Kendisi de yapamadı.
Hop şöyle.
Hop ananın.
Gene düşecek.
Aa, blokladı beni.
Ay blokladım blok.
Eşek blokladı beni. Amacın oydu değil mi lan?
Evet. Bu taraf geliyor lan.
Nasıl öbür taraf geliyor?
Bu taraf geliyor İsa. Geliyorlar. İsa seslerini duydun mu İsa geliyorlar.
Duydum Topi. Hep 4 kişi geliyor. Ah be Topi.
Adamlar marazali silah almışlar.
Alsın götümü açacağım.
Oo bir can kaldı. Pus oraya pus. Aynen pus ama. <laughs> Hiç gösterme. Çıkma çıkma. Belanı var ya senin.
<laughs> Harbiden.
Vur vur vur. Allah seni.
Kanka bu videoyu izleyenler şu anda bana ne kolsuz diyorlardı.
Adam dibinde pompalıyla öldüremedi kanka.
Ya o Topi tuvalette saklanmış.
İnşallah tararsa var ya.
Nereye geldi? Ne yapıyorsun?
Bizim adama tarıyorum. Nereye kayboldum?
Baba professional pro AWP player.
Ölecek şimdi ama göreceğiz.
Bana bak. Oğlum bir ses var da nerede ses var onu da anlamadım ki.
Tuvaletler boş İsa, tuvaletler boş.
Kanka AWP'yi kaptırdım.
Ver müziği paşam.
Dün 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 dün. AWP'li adamı aldı.
Professional.
Helal be.
Professional player'ım ya.
AWP'yi almamış lan adam.
Ben aldım ben. Atıyorum İsa sana yakala.
Yaka.
Tut. Kuçu kuçu.
Nerede?
<laughs> Attım mı ya?
Atmamış.
Sen de ya salak.
Ha tamam, orada mısın?
Attım sana AWP'yi çoktan hala uyuyor. Ya bloklama ama kanka ben oraya mola atıyorum.
Сверху, сверху давай, Зо. Molla.
Salak.
Kanka adam bana Rusça küfür etse hiçbir şey anlamayacağım bu arada.
Etmiş olabilir bu arada. Kanka A'da da ses var.
O zaman adıdır.
Aa, gördün mü? Gördün mü? Kafa attım ben.
Evet. İleri baktı sonra sağa bak.
Bir bakıştık ya onunla. <laughs>
Kanka Deagle Show hazır mısın? Gel tuvalete pusalım. <laughs>
Ölecek şimdi.
Ya da Maraz Ali alayım ya. Muhsin ben arkaya bakıyorum. Ananın bakmaz olaydım. Hadi lan Tofi, helal lan. Bak ben adamın canını azaltmasaydım alamazdın oğlum. Helal lan.
Arkan var ha. Arkan var İsa. Aynen. Sağ taraf var. Üst var ha. İsa aynı yerde var adam. Orada yok oğlum. Yavaş yavaş.
Dur dur.
Tek tek. Sakin sakin.
Ya.
Evet, İsa sen Valorant'ı daha iyi oynuyorsun. Niye CS oynuyorsun? Ben anlamadım.
Sen benim Valorant oyunu daha iyi oynadığımı nereden biliyorsun?
İki oynayışını da gördüm çünkü kanka. CS'de 1 vurmuşum. Valorant'ta en azından 2 vuruyordun. <laughs>
<laughs> Ya geri zekalı ya. Sonunda ya.
İsa oraya gelmeyecek İsa. İsa adam aşağıda İsa altında lan altında.
Altında derken burada değil mi?
Altın altın altına bak, merdiven altına.
Tamam işte burada.
Bak sağda sağda eğiliyor lan, eğiliyor ha orada sağda bak. Sağda. <laughs>
Kanka senin ben ama yani şakanı da seni de.
Bomba öl, bomba öl, bomba öl, öl ya oğlum ya.
Ben gitmem. Kanka adam deli gibi tarıyor ya. At lan belayı. <laughs> Valorant'ta kaldı gene aklım.
Penta atayım, ben LoL'de kaldım. Ben o eşeğin nerede olduğunu biliyorum.
Biliyorsan niye öldürmüyorsun?
Al.
Helal.
Bu maçı kazanacağız lan.
Kanka bak 2 kill diyordum Valorant'ta, bak şu an 3 killim var.
Ya oğlum lafın gelişi dedim sen. <laughs> Sakat.
<laughs>
Aa, şöyle düşün bak, Valorant'ta olsaydık şu an 4 vururdun. Sen burada Valorant'ta bir fazlasını düşün. Kaç vurduysan. Kaç kaç pompalısı var. <laughs>
Kanka kafasından vurabilirim diye düşündüm direkt ya.
Sen ben değilsin İsa, unutma. <laughs>
Ya övünme lan eşek.
Ay, yalan mı? Sen Rocket League'de falan iyi olabilirsin. <laughs>
Kardeşim roketli gel, her türlü tokatlarım seni.
Gel lan gel. <laughs> Orada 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 solunda solunda. Sol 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 sol.
Ananın.
Ah be adam.
Ne yapıyor?
<laughs> Oo kafam.
Ölsene lavuk.
İsa onu uğramasaydın var ya.
Ananı.
<laughs> Bak 17 mermin var İsa. Niye reload atıyorsun kanka?
Kanka sen bana çünkü her birini öldürdüğümde reload at diyordun.
Öyle bir şey demedim ben İsa, uydurma. Mermin azaldığında reload at dedim. Mesela 5 mermin, 7-8 mermi gibi.
Ben...
Ama beni tarama lan.
Tabii Survivor parkuru yapmak ister misin?
Şunu mu diyorsun?
Ha. Oy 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 oy. Çalamadım.
Böyle pompalarız işte ya. Defuse defuse behind behind. Fuck görene kadar bu bombayı arıyor hala.
Kanka hala mı bombayı arıyor bu?
Kanka bombayı arıyor adam hala ya. Behind diyor mu?
Kanka o kadar silah var ki yerde. Adam bile bulamadı.
Oğlum bombanın üstünde silah olsa tamam diyeceğim. Bomba açık bak, üstünde ceset bile yok kanka bombanın.
Aldım. Ananın. Gir kardeşim, gir karambole.
AWP istiyor musunuz mu?
<laughs> Ben istiyorum. Lan attın mı bana?
Sana atmadım ki AWP'yi, ben şeye attım. Chat'e attım.
Ben de bana attı zannettim eşek ya.
Oğlum sen az buçuk becerebiliyorsun kanka.
Ne yapıyor, eliyle bombayla koşuyor.
Yarım saattir bombanın pimi açık geziyor ya. Korkutma ya. Adam kafama çıktı. Ben diyorum kafama birisi mi çıktı bu eşek ya. Kanka buna kaldıysak yandık.
Aaaa!
Onu vursan da çözemeyecektin <laughs> zaten. İsa bana param verme lan. Sat onu, hepsini sat, her şeyi sat.
Ya çocuk her şeyi soydurdu beni, evet.
Vergi vergi lan. At M4A4 1 E sat. M4A at at yorum atma.
Al.
Vergi kesiyor. <laughs>
<laughs> Neyse maraz Ali alacağız, yapacak bir şey.
Tamam, sana silah atmaya gerek yok o zaman.
Yok ya.
Allah seni verdi.
Kanka <laughs> duvara sıktığı için alamadı ya. Ya atacağınız bombanın ben.
Oo! Beni sakat bıraktı bu.
Helal lan.
Oo.
Adam havada indirdi.
Atak bunu ya, bu hak etti ama.
Why, guys? F2 F.
Atayım mı? F1.
Şu turuncu niye F2 verdi ki? Kim F2 verdi? Sen mi verdin lan İsa?
<laughs> Vallahi ben vermedim.
Guys, it's be my friend. I just joking.
Yani adam şu anda ağlıyor bence.
Why you kick me? Yeah, please kick me, please, please, please.
Ver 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 ver.
Yeah, thank you.
<laughs>
<laughs> Adam gitti.
Aa, 3 Türk kaldık ama.
Sevgili.
Yardıma gelin, help me.
Me. Ananı gördüm. Aa! Tabii bu turu al götümü açacağım. Ya da açmayacağım, vazgeçtim. Sen alabilirsin yani.
Helal.
<laughs> Çocuk duydu ya göt mevzusu.
Yapıyorsun bu sporu.
<laughs>
Abi biz bunları atmadık mı? Bizim niye <laughs> yanımızda duruyorlar?
Geliyorum ben de. İsa senin arkadaşın mı?
Preye girdik.
<laughs>
Oynamayı fazla bilmiyor kanka. O da öyle taşımaya çalışıyor.
Önemli değil.
Kanka arkan. Helal. <laughs>
Wow. Silahı ben bir gondikleyeyim.
Sen hilesin.
Ne hilesi oğlum, ben bayağı 5 yıldır oynuyorum bu oyunu. Bak taba bas, jetonlara bak.
<laughs> Toprağı artık iğne denmeye başladı.
Gördüm gördüm.
Ana.
Helal lan aldı ha.
Ah be. Onu da alacaktım da. <laughs>
Bir umut, bir umut.
Bir umut onu da alacaktım. <laughs>
<laughs> Ben solun geliyor. Lan kurma kurma, adam geliyor.
Ya.
<laughs>
Allah
Kanka ben bizim adamı vurdum. Ben seni nasıl vurmayı başardım?
Ay. Ya sen saf bir yetenek ya.
Ya önemli değil, önemli değil de. Öne geçmişimdir büyük ihtimalle.
Yok abi bak, o koşarak tarıyor. Her an herkese, benim kafama bile gelebilir.
<laughs> Elinize sağlık.
İsa bak ne yapıyorum biliyor musun? Bana AK al. AK at bana. At bana AK. At bana, at bana. Heh, at bana. <laughs> Vergi alıyorum.
Bu çocuk beni donuma kadar soyacak.
<laughs> Arkan geliyor bu arada.
<laughs>
Ben de arkaya bakıyorum işte.
Oy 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 oy.
Allah seni kahretmesin. O nasıl bir AK?
Ay ay. İsa El Fatiha.
Helal.
En azından bir kişiyi aldım. <laughs>
Elinize sağlık.
Senin de.
Senin de.